Nasılsın bakalım?
He, iyiymişim. İyiyim ha böyle. Durayım hayvanların yanında da neyi düşünüyorum. İnsanın çok moralım bozuk. Ha o Eskişehir'de yananları o kadar acıdım, o kadar acıdım. Nasıl canları çıktı, ne oldu? Yani ondan olaya çok üzüldüm onlara. Ee, ha orman yangınında yananları, onları çok şey ettim, çok üzüldüm onlara. Onların da anası vardı, babası vardı, uşağı vardı, ne ne gelecekliği vardı, ne neler şey ederdiler. Nasıl öyle oldu, nasıl gitti yani onlara çok üzüldüm. He. İşte o, bazı kere de ikmalsızlık oluyor yani. Mangal yaparlar, işte ateş yakarlar, onları soyundurmaylar, ondan yangın çıkar. İşte arazi acılsın diye mi artık yakarlar. Yani kasten yana, yanarsa ola da olar gibi yanar yani. Hiç, e, bunun vebali var. Bunun vebali çok büyük. Bunu kim çekecek? Bunlar orada yanarak can verdiler. Can damarına gidecek de e, canın çıkacak. Bir lan çıksa dersin ki ya vurdum onu çıktı canı. Ama yani çok büyük acı. Böyle acıyı Allah kimse yaşatmasın yani. E,
Evet, Allah rahmet eylesin orada ölenlere.
Allah rahmet eylesin. Orada ölenlere de, kalanlara da böyle bir şeyi bir daha yaşatmasın Allah onlara, göstermesin ya Rabbi. Öyle işte. Büyük bir iş.
Tabii yangında can vermek e, çok üzücü, çok.
Ee, yangında can vermek büyük bir, büyük bir üzücü bir şey yani. Evet. Yani her, haman çanın çıkmayı çıksa da kurtarırsın. Yani Allah yardımcılar olsun. Bir başka bir şey diyemem. Allah da sebebi varsa onu onların da e, onların da öyle bir günü olsun ya Rabbi. Sebep olduysa kim ona.
Evet tabii e, anne e, tabii onların da çocukları var, evlatları var. Şimdi e, tabii insan başına gelmeyince anlamıyor.
He, evet, evet. Anlamaz.
Mesela e, düşünsene senin çocuğun şu anda ateşler içinde yandığını düşün.
Aynen.
Ne kadar büyük acı, ne kadar, ne kadar büyük, büyük üzücü bir olay.
Hmm, acı da acı. Evet, acı da acı uşuğum. Allah yaşatmasın kimseyi. Yaşatanlara da, şey, yananların da kalanlarına da Allah sabır versin. Nasıl yaşayacaklar bu dünyada? Ne edecekler? O acılarla nasıl yaşayacaklar? O acıları nasıl çekecekler? Allah onların yardımcısı olsun yani. Evet.
Evet, evet Emine annemiz e, akşam haberlerde dinledi.
He.
Hatta e, az önce de e, kendisiyle konuştum. Anlattı bana moralin çok bozuk olduğunu, aklından çıkmadığını haberlerde gördü. O insanların o ateşler içinde kaldığını, e, hala da morali bozuk böyle duygularını anlatmaya çalıştı. E, biz de Maçka T V ailesi olarak E, Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz değerli dostlar.
Amin.
Çok üzücü e, bir durum. E, Türkiye'de yaşanmış orman yangınları son, son günlerde e, biraz daha insanların bu anlamda duyarlı olmasını e, diliyoruz değerli dostlar.
Allah Allah şeyden biraz daha sigara sala, biraz daha sigara sala. Allah.
Tekrardan başımız sağ olsun.
Gel, gel, gel.
Allah rahmet eylesin.
Gel, gel bu yana.